Salatalıkları ne zamandır koparmıyordum. Bayağı büyüdüler. Bu şekilde. Ben kopartayım. Çünkü bayağı büyüdüler. Bunları kopartmadığımız zaman yeni çiçekler meyveye biraz daha zor dönüyor. Bu şekilde. İki tane buradaki fideden geldi. Bu şekilde bayağı büyük. Beklettiğiniz için. Burada başka yok. Domatesler kızarmaya başladı. Bunlar çeri domates. Üst tarafta da daha çiçekler var. Salatalıklarda da buradaki yapraklar yani çürüdü gibi kurudu. Yeni yapraklar vermeye başladı salatalıklarda. Burada gene bir ufak veriyor. Yukarıda da gene var. Buradaki artık tavana sığmadığı için tavandan aşağı doğru sallan diyorum. Salatalığı. Gene burada da domates var. Dediğim gibi bu arka taraftakiler biraz güneşi az gördüğü için geç kızarıyor.